Şey peki bitirdin mi kavram demiştin? Yani
Kavram ondan sonra işte beşini de yaptım sonradan. E, benim işte olan yirmi bir suali yüz üzerinden yüz geçti o şekilde.
yüz üzerinden yüz.
yüz geçti çünkü öyle o şekilde yani cevaplar sağlamdı yani. Ee, yani diyeceğim bazı gençler e, geçiştiriyor yani. İçine girmiyor. Mesela anlamadığı bir satırı tekrar yedi beş altı sefer okusun. Bakalım ne, ne çıkıyor, ne anlam çıkıyor, ne bir şey. Hemen geçiştirince iş bitiyor yani. Böyle yani. O dudaktan çıkan ses tonu tiyatrocu postal aldı. Şehvet Kurbanı diye film vardı onun.
Yıldırım Önal.
Yıldırım Önal.
Sizin e, yani sanatçılar devamlı geliyordu buraya.
Evet, benim dükkanım vardı uzun çarşıda. Mirastan kaybetmiştim tabii biraz.
Ne dükkanıydı orası Ahmet?
Aynı meslek, ayakkabıcı. O şey.
Sene kaçtı?
E işte sene işte iki binden sonra e, oradan ayrıldık.
Balkapan
Yağlı boyayla.
yağlı boyayla.
Yağlı boya, yağlı boyayla e, tabii.
Bu bin dokuz yüz elli sekizde ilkokulda olmuştu.
E, tabii ilkokulda olmuştu. E, güzel de bir, hatta benim e, yaptığım e, tablo e, dört beş tane ilkokulu gezdi yani, gezmedi değil. Bir şeyimiz var yani, öyle bir hünerimiz var. Çünkü neden? Hep başka şeylerle ilgilendiğimiz için, yani o dalda ilgilenmişsin. Ne renk gidiyor, ne şekilde dalga, ne şekilde gölge mesela. Bunu yansıtmaya çalışmıştık yani. Sonra kara kalem de benim iyidir. Ondan sonra. E, kara kalem de
O zamanlar tabii buraya geliyordunuz gene Balkapan'a.
e, ben geliyorum canım ama içimizde var yani kara.
Çocuk e, konservatuvar bitirdi oğlunuz dediniz.
E, tabii o bitirdi. O da Türk sanat müziğine uğraşıyor bakalım. Birkaç var biraz e, besteleri var işte onlardan oyalanıyor.
Demek ki sizin bu ses yapınız diyorsunuz ya, e, çocukta demek ki bir şekilde.
Evet, yani işte.
Ama siz de e, bence devam ettirebilirsiniz. Belki bu sizin Üsküdar'da Musiki Cemiyeti vardır.
Var da ben mesela e, oğlan gitti. Ben de isterdim böyle bir e, onu ama zaman olmadı işte, vakit olmadı. Böyle hayatımız devam ediyor. Allah'a çok şükür. Ne yapacaksınız? İşte ben e, bir ara bahsetmiştim size mesela.
Aynen öyle.
E, kardeşlerime Karagöz Hacivat oynatırdım. Kukla oynatırdım. O zaman televizyon yok, bir şey yok. Radyoyla işimiz tabii. Radyoda, radyoyu açardık ki mesela bir e, şarkı, türkü, müzik dinleyelim. Öyle bir şeyler meraklımız vardı yani. Evet, geçiyor günler, geçiyor böyle.
Keşke devam ettirseniz onları ya.
Evet. Sağlık olsun, ne yapalım? Buna da şükür.
Tabii tabii.
Evet.
Yani şimdi şurada e, bin kişiye gelsen Osman Şengezer'i tanımaz.
Tanımazlar.
İmkanı yok yani.
Tanımazlar. Bilmeleri lazım. Ne bileyim, kostüm işiyle uğraş.
Evet, mesela.
Buraya geliyordu değil mi? Yani kostüm...
Şimdi şöyle bir şey var. Ben de ce- verdim. Bazen istiyorlardı ceket, pantolon, e, diziler için, filmler için. Hatta ben çoğunlukla rahmetli Behçet Nacar'a verirdim.
Hmm.
Onun e, Beyoğlu'nda yeri vardı. Ondan sonra bana, bana bir haber ederdi.
Evet, orada
Bunlardan getir bana, ona gö- götürürdüm. O da kiralık verirdi dizilere, filmlere işte. Onların.
şeyde daha çok vardı benim bildiğim. Hazapula Pasajı'nın üst katında. Bilirsiniz.
Benimki, bizimki şeydeki ne sokaktı bilmiyorum, ben unuttum. Balı Sokak mı neyse.
Balo Sokak olabilir.
Evet tamam, oradaydı işte. Öyle yani haşır neşir olduk bu tiyatrocularla, sinemacılarla, işte aktörlerle.
Peki yani burada atölye genellikle şey, daha çok kostüm, şu an daha çok tekstil.
Burada kostüm şöyle bir şey var. Burada yok o kadar da. Biz bildiğimiz yerlerden alıp götürürdük. Ayakkabı cinsi olarak da mesela. Ee, çoğunlukla mesela askeri tip gibi botlar. Onlardan götürürdük. Onlar film icabı. O kiralık veriyordu. Kiralık.
Olsun ya, bu da güzel oldu. Biz şimdiden
Evet. Evet. Demek Osman Şengezer'i tanıyorsunuz. Evet.
yani kitaplarını okudum, biliyorum yani.
Evet.
Sonuçta
Evet. Ya biliyorum, bakıyorum yani hemen hemen çoğunlukla opera ve tiyatrolarda e, hakikaten e, sahne şeyi çıkarmak zordur yani. Uydurmak zordur. O tarih olarak. Tarihe göre uy, uy, yani bulmak çok zordur yani. Onu çok o adam ehliydi yani o kişi.
evet evet o konuda iyiydi. İşiniz bayağı yoğun herhalde şu an.
Evet.
bin dokuz yüz elli sekiz demişiz, buraya başladınız.
Hı, evet.
Sonra
bin dokuz yüz elli sekiz yani şu var. E, onu canlandırma, e, yağlı boya bir tablo gibi bir şey yapmıştım. E, fena da olmadı yani o zaman bin dokuz yüz elli sekizde. Bizim e, ilkokul öğretmeni müzik e, dalındaydı. Şey pardon, e, resim dalındaydı. Herkes sulu boya yapardı başka sınıflar. Biz yağlı boya yapardık. Yani onun e, tesiri de var yani, bize öğretmişti. İşte böyle <laughs> hemen hemen böyle bir işte bir kendimize göre ufak bir sanat dalımız var yani.